Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber WhatsApp'ta telefonunuza gelen bildirimlerin içeriğini nasıl gizlersiniz bunu göstereceğim. Öncelikle telefonumda WhatsApp'a bu şekilde giriş yapıyorum. WhatsApp'a geldikten sonra alt kısımdaki en sağdaki ayarlarıma geleceğim. Burada ayarlarıma geldikten sonra burada alt kısımda sohbetlerin altında bildirimler var. Buradan öncelikle bildirimlerimi açacağım. Bildirimleri açtıktan sonra burada alt kısımda ön izlemeyi göster diyor. Bu eğer sizde açıksa gelen mesaj metnlerinin ön izlemesi gösteriliyor. Buradan ön izlemeyi göster artık kapattığımda WhatsApp'ta gelen mesaj bildirimlerinde artık telefonunuza hiçbir şekilde mesaj içeriği gözükmeyecek. Burada dediğim gibi ön izlemeyi gösteri kapattıktan sonra artık WhatsApp gelen her mesaj içeriğini gizlemiş olacağız. Burada ön izlemeyi gösteri tekrar açarsanız da mesaj metninin ön izlemesini göreceksiniz. Yani mesaj bildirimlerindeki içerikleri bu şekilde görebileceksiniz. Bu kadar basit bir şekilde WhatsApp'ta telefonumdan mesaj içeriğini gizlemiş e, olacağım. Burada dediğim gibi dilerseniz bu şekilde kapattığınızda artık ön izlemeyi göstermeyeceği için mesaj içeriklerini gizliyorsunuz. Burada tekrar da kullanmak isterseniz de açtığınızda artık gelen e, bildirimler için mesaj içeriğini gizleyemiyorsunuz. Direkt bu şekilde e, gözüküyor. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'ta gelen mesaj içeriklerinin bildirimlerini nasıl gizleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir. Süper teşekkür satarak da satın destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.